Yayın 6 Mayıs 2023 1533 Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 28 hafta Galatasaray Nef'e 10.088 mağlup oldu. AYOS Konyaspor Basketbol, ilk takım oldu. Bu şerit maçlarında 7 galibiyet ve 21 yenilgi olan Konya temsilcisi, ilk sezonda lige veda etti. Bir maçı kaçıran Galatasaray Nef, ligde 12. galibiyet kazandı. Russell'dan etkili performans İlk periyodun ilk döneminin Galatasaray Nef, Russell, Caloiar ve Ristic'in sepetleri 2516 üstünü geçti. Sulaimon ve Eddie'la'nın oyunu sepetlerle dengelemeye çalışarak ikinci periyotta AYOS Konyaspor basketbolu Galatasaray Nef organize saldırılarla skor üretmeye devam eden soyunma odası 5341 öne geçti. Yarışmanın ikinci yarısını iyi başlatan Galatasaray Nef, son çeyrekten önce Russell 7864'ün etkili performansı ile rakamlar bulmaya devam etti. Son dönemde üstün mücadelesine devam eden Galatasaray Nef, maçı 10.088 muzaffer bıraktı. Galatasaray Kulüp Başkanı Dursun Özbek, salondaki maçı izledi.